Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün sinemanın en prestijli ödüllerinden biri, yani Oscar ödüllerinin o pek bilinmeyen, hatta şaşırtıcı başlangıç hikayesine ve zaman içindeki evrimine yakından bakıyoruz.
Evet, hani o pırıltılı, heykelcik, görkemli törenler falan. Ama işin aslına bakarsak, yani akademinin kuruluşu Hollywood'daki iç çekişmeleri biraz düzene sokmak, e, bir de o dönem güçlenen sendikaların taleplerini kontrol altında tutmak gibi daha şey, dünyevi amaçlar taşıyor aslında.
Yani sanat ve bilim vurgusu biraz vitrin mi diyorsunuz?
Ee, biraz öyle diyebiliriz, evet. Gelin bu ilginç yolculuğa birlikte çıkalım.
O zaman her şey bin dokuz yüz yirmi yedide başlıyor. Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi, yani AMPAS kuruluyor. Ama dediğiniz gibi isimdeki o sanat ve bilim vurgusu biraz göstermelik miydi? Asıl dert neydi o zaman?
Kesinlikle, yani perde arkası daha pragmatikti. Şöyle düşünün, sessiz sinema dönemi bitiyor, sesli filme geçiş var, sancılı bir dönem ve daha önemlisi oyuncu ve teknisyen sendikaları bayağı güçleniyor.
Hı hı.
Akademinin kuruluş amacı aslında bu sektördeki anlaşmazlıkları hani aile içinde çözmek. Bir tür arabuluculuk gibi. Özellikle de sahne sanatçıları sendikası gibi yapıların etkisini biraz törpülemek.
Fikri ortaya atanlar kimlerdi peki?
Fikir babaları yönetmen Fred Niblo ve oyuncu Conrad Nagel görünüyor. Ama asıl itici güç e, M G M stüdyosunun başındaki Louis B. Mayer gibi büyük yapımcılardı tabii. Kontrolü elde tutmak istiyorlardı.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bir tür kontrol mekanizması aslında. Kurucu ekip de bin dokuz yüz yirmi yedinin Ocak ayında toplanmış, değil mi? Los Angeles'ta Ambassador Oteli'nde.
Aynen öyle. İlk başkan olarak da dönemin çok popüler bir ismi Douglas Fairbanks seçiliyor.
Evet. Sonra aynı yılın Mayıs ayında da bir kuruluş yemeğiyle üyelik geleneği başlıyor. O zamanlar tabii birkaç yüz kişiyle başlamış ama bugün sayı altı bini geçmiş durumda.
Ve akademi kurulduktan hemen sonra üyeleri motive etmek, belki biraz da dediğim gibi dikkatleri başka yöne çekmek için e, bir ödül verme fikri ortaya atılıyor.
İşte Oscar fikri burada doğuyor.
Tam olarak ilk değerlendirme dönemi de Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedi ile Temmuz bin dokuz yüz yirmi sekiz arasındaki Los Angeles gösterimlerini kapsıyor. Ve tabii o meşhur heykelcik. Onun tasarımı da M G M'in sanat yönetmeni Cedric Gibbons'a ait.
O heykelcin tasarımı da başlı başına bir hikaye aslında. Ayakta duran bir figür var, bastığı yer beş katlı bir film makarası. Bu da akademinin o zamanki beş ana dalını temsil ediyor, değil mi?
Evet, oyuncular, yönetmenler, yapımcılar, teknisyenler ve yazarlar.
George Stanley isimli heykeltıraş da bu tasarımı üç boyutlu hale getirmiş. Başlangıçta malzemesi farklıymış sanırım.
Evet, ilk başta döküm bronz ve yirmi dört ayar altın kaplamaymış. Bayağı havalı.
Öyleymiş ama sonra bin dokuz yüz otuzlardan sonra maliyeti düşürmek için sanırım bakır, nikel, gümüş karışımı bir malzemeye geçilmiş, tabanı da değişmiş, bin dokuz yüz kırk beşe kadar kara mermermiş, sonra metal olmuş.
Ama ağırlığı ve boyu pek değişmemiş. Yaklaşık üç buçuk kilo, otuz üç santimetre. Gerçekten ikonik bir sembol oldu zamanla.
Kesinlikle.
Peki ilk tören, o nasıl geçti? Bugünkü gibi miydi? O kırmızı halılar, şatafat.
Yok canım, hiç alakası yok. İlk tören on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuzda Hollywood Roosevelt Oteli'nin Blossom Room salonunda yapılmış. Kapalı bir akşam yemeği aslında.
Kaç kişi katılmış?
Sadece iki yüz kişi ve bilet on dolar. Ama işin en ilginç yanı, kazananlar zaten aylar öncesinden ta Şubat ayında açıklanmış. Yani törende sıfır heyecan, sıfır merak, tam bir formalite yemeği gibi.
Vay canına. Bugünkü o zarf açma gerilimi, o bekleyiş hiçbiri yokmuş yani. Kimler almıştı ilk ödülleri hatırlıyor musunuz?
Tabii, ilk en iyi film ödülü Wings filmine gitmişti. İlk en iyi erkek oyuncu Emil Jannings, kadın oyuncu da Janet Gaynor oldu. Yönetmenlikte iki ödül vardı o zaman. Güldürü için Lewis Milestone, dram için Frank Borzage.
Aa, ilginçmiş kategori ayrımı.
Evet, bir de Warner Bros. Özel bir ödül almıştı, sesli sinemayı başlatan Caz Şarkıcısı filmiyle. Törende Başkan Douglas Fairbanks'in açılış konuşması ise sadece dört buçuk dakika sürmüş. Kısa ve öz.
Peki şu meşhur Oscar ismi, o nereden çıkıyor? Çünkü ödülün resmi adı Academy Award of Merit, yani liyakat ödülü aslında.
Evet, o isim sonradan yapışıyor. Bu konuda şehir efsaneleri muhtelif. İki tane çok bilinen söylenti var. Biri, akademinin kütüphanecisi Margaret Herrick'in heykeli ilk gördüğünde "Aa, aynı benim Oscar amcam" dediği yönünde.
Hmm.
Diğeri ise ünlü oyuncu Bette Davis'in heykeli o zamanki ilk eşi müzisyen Harman Oscar Nelson'a benzettiği ve öyle hitap etmeye başladığı şeklinde. Hangisi doğru kesin bilinmiyor ama dördüncü yıldan itibaren bu Oscar ismi iyice dile yerleşmiş ve kalıcı olmuş.
Zamanla törenler de çok değişti tabii. O sönük yemekten devasa bir şova dönüştü. Radyo yayınları falan başlamış sanırım.
Kesinlikle. İlgi artınca işin rengi değişti. Daha ikinci yıldan itibaren radyoda yayınlanmaya başlaması popülerliğini inanılmaz arttırdı.
bin dokuz yüz kırk ikide ilk defa ülke çapında radyo yayını yapıldı. Meşhur Chinese Theater'dan.
Televizyon ne zaman girdi devreye?
İlk T V yayını bin dokuz yüz elli üçte. Ondan sonra zaten törenler bugünkü bildiğimiz devasa gösterilere dönüşmeye başladı. Mekanlar da sürekli değişti. Otel salonlarından büyük tiyatrolara, oditoryumlara geçildi.
Oylama sistemi de evrim geçirdi herhalde.
Hem de nasıl? Başlangıçta dediğim gibi M G M'in seçtiği sadece beş kişilik bir kurul karar veriyormuş, düşünün. Sonra üye sayısı artınca bu kurul altı yüz kişiye falan çıkmış.
Yine de azmış bugüne göre.
Evet, bin dokuz yüz otuz yedide Frank Capra başkan olunca bir değişiklik yapıyor ve sendika üyelerinin de katılımıyla oy veren sayısı on binleri buluyor. Ama bu da uzun sürmüyor. bin dokuz yüz elliden sonra oy hakkı tekrar sadece akademi üyeleriyle sınırlandırılıyor. Bugünkü sistemde aslında bu temel üzerine kurulu.
Bir de şu gizlilik meselesi var. Sonuçların sızmaması için önlem alınmış galiba.
Evet, o da önemli bir değişiklik. Başlarda sonuçlar törenden önce basına veriliyormuş ama bu heyecanı öldürdüğü için bin dokuz yüz kırk birden itibaren şu bildiğimiz mühürlü zarf sistemine geçirilmiş. O günden beri de sonuçlar tören anına kadar sır gibi saklanıyor.
Peki günümüzde süreç nasıl işliyor tam olarak, adaylık ve oylama?
Şöyle, bir filmin aday olabilmesi için temel kural, ilgili takvim yılı içinde Los Angeles sınırları içinde en az bir hafta süreyle ücretli ticari gösterim yapmış olması gerekiyor. Sonra Ocak ayında akademi üyeleri kendi profesyonel dallarında, yani yönetmenler yönetmenleri, oyuncular oyuncuları gibi beşer aday belirliyor.
Hı hı.
Bu adaylar genellikle Şubat sonunda açıklanıyor. İşte o andan itibaren ikinci tur oylama başlıyor. Mart sonu veya Nisan başındaki törene kadar bu sefer tüm akademi üyeleri sadece kendi dallarında değil, tüm ana dallarda oy kullanıyorlar. En iyi film dahil.
Anladım. Kazananlar da o meşhur zarflarla tören gecesi belli oluyor.
Aynen öyle. Ana dallar dışında mesela bin dokuz yüz elli altıdan beri verilen İngilizce dışında en iyi film kategorisi var. Bizde bazen buna hatalı olarak yabancı film Oscar'ı deniyor ama doğrusu bu.
Çok teşekkürler. Yani özetlersek, Oscar'ların aslında sektör içi dengeleri koruma gibi oldukça pragmatik bir amaçla yola çıktığını görüyoruz. Sonra zamanla ikonik bir heykelciye, sönük bir akşam yemeğinden küresel bir medya olayına ve oldukça karmaşık bir oylama sistemine evrildiğini anlıyoruz.
Kesinlikle. Ve şunu da fark edeceksiniz ki binlerce üyenin oylarıyla belirlenen bu sonuçlar çoğu zaman sinemada gerçekten çığır açan devrimci işlerden ziyade daha çok, nasıl desem, Endüstrinin genel beğenisine hitap eden, geniş kitlelerin takdirini kazanan filmleri ödüllendirme eğiliminde olabiliyor.
Evet, bu hep tartışılır zaten.
Mesela Charles Chaplin gibi bir sinema devinin kariyeri boyunca neden hiç en iyi film, yönetmen veya oyuncu dalında Oscar alamadığını düşünmek bile bu durumu anlamak için bence çok çarpıcı bir örnek. Sadece özel ödüllerle geçiştirilmiş.
Çok doğru. Peki sizce Oscar ödülleri kuruluşundaki o ilk hani biraz daha politik, pragmatik amaçlarından ne kadar uzaklaştı günümüzde? Yoksa hala o pırıltılı yüzeyin altında Hollywood endüstrisinin kendi iç dinamiklerini, güç dengelerini ve hatta ticari kaygılarını mı yansıtmaya devam ediyor? Bu da dinleyicilerimiz için üzerine düşünülecek bir soru olsun.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.